Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Sanayideyiz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar size bir şey diyeceğim. yirminci bölümden sonra yeni sezon başlayacak. Yani yirmi birinci bölüm gelmezse yeni mod arıyorumdur F S'ye. Şey yani kendim yapmıyorum. Ben bulup indiriyorum. Bulamazsam kendim yapmayı deneyeceğim. Biz devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, neden buradasın diyeceksiniz. Motor şeyden dişlileri yedi. Ya şey olmuş. Vallahi arkadaşlar T R altıda ön şey, ön hidroliği patlattı. Direksiyon dönmüyor yani. Şimdi yaptık arkadaşlar, bunu buraya koyduk. Yağsını falan yeniledik. Şimdi ben de kaydı başlattım. Gidiyoruz. Binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Vay oğlum. Arkadaşlar artık zamanı geldi. Yıkatıp satmaya götüreceğim. Bir şey merak ediyorum. Burayı çıkarmıyor. Vitesi ışıkta. Hadi. Hadi. Vallahi çıkıyor arkadaşlar. Çıktı, iyi iyi. Ramorku falan satmaya gidiyorum. Pulu neyi satacağım arkadaşlar. Bizim şu burası yulaflar. Pardon yulaf diyorum. Arpa. Şu bunun üstündeki arpa falan bir iş hasat ettikten sonra çiftliği de şey satacağım, inekleri falan satacağım bugün. Bayağı param az kaldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere Teddy orada kaldı. Direksiyon dönmüyor, orada dönüyordum birden patlattı. Böyle kaldı arkadaşlar. Allah T R altıyı da satılığa koyacağım arkadaşlar. Ya da yüz seksen sekizi satmayacağım. T R altıyı satacağım. Ya da yok yok yanlış. Neyi satacaktım ya ben? Bir şey satacağım. Ha, biçer biçer. Pardon arkadaşlar. Biçer, şot, tambur, tam, ot kurutucu inekleri, su tankı, su tankeri, şunu, şu gübre şeyini, suni gübre şeylerini falan satacağım bugün. Yani öyle şu an neye falan pek bakmayacağım. T R altı yine T R altı burada kaldı. Bunu nasıl götüreceğiz? Ben motoru bir ileri alayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, yüz seksen sekiz var önünde. Şöyle alalım bunu böyle. Dur dur dur. Şunu basayım. Tam indirsin. Sökelim şunu. yüz seksen sekiz. yüz seksen sekize takalım. Şöyle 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 şöyle. Otomatikten kaldırıyor arkadaşlar böyle. Tamam. Ben bunu bir yere alayım. Bismillahirrahmanirrahim. Gaz ver. Arkadaşlar ileride dur bir deneyeceğim. Ah. Ha, iyi, iyi. Çok az dönüyor arkadaşlar. Çok az. Bu kadar dönüyor. Buradan sonra boş arkadaşlar. Bundan sonra fark başka dönmüyor. Gör. Şöyle bakayım. Bur burada kalsın.
Bunu da bunu bu sefer bunu satmayacağım yani. yüz seksen sekizi de satacağım. Pardon arkadaşlar, benim bayağı kafam karıştı. Vallahi hiç satarsım da yok biliyorsunuz mu arkadaşlar yüz seksen sekizi. Vay be. yüz seksen sekizim. Şöyle son kez bakacağız. Al arkadaşlar. Onu nasıl ödeyeceğim? T R altı bilmiyorum. Vallahi bir şekilde götüreceğim arkadaşım da. Niye yıkatmıyorsun diye soracaksınız. Sebebi bayağı satacağım zaman yıkacağım. Şu, aa dur, kepçeyi de satacağım. Doğru ya. Zaten. Dur arkaya da bir şey bağlı. Ee, bunun için nasıl boşaltacağım zaman? Benim bir arkadaş var, gidip ona vereyim. Ben bir arayayım arkadaşlar. Çalıyor, çalıyor. Tamam çaldı. Alo Yusuf, ne yaptın? Ha. Arkadaşlar konuşmaları duyamayacaksınız, kusura bakmayın. Ben de bir yerim karma makinesi vardı, sen bana satıyordun. Getireyim sana süt tankerini, süt tankerini falan. Al senin olsun. İnekleri de sana satayım istiyorsan. Tamam. Geliyorum. Geliyorum tabii. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Ha, bir dakika arkadaşlar. Ben şöyle bir şey sökeyim. Şunu bir sökeyim. Şu, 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 şöyle. Ben şu kepçeyi bırakıp geleyim arkadaşlar. Hızlıca. Bu bölüm pek işi olmadığından yüz seksen sekizi vereceğiz. Hadi bakalım. Valla yıkatıp ilana koyacağım evin orada arkadaşlar. Kepçeyi galericiye sat, satacağım. Ben toplarım paraları falan gelir alırım zaten. Dur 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 yanlış. Şöyle bak indirelim. Şöyle biraz gidelim. Dur. Hadi bakalım gidip onu da götürelim. Kepçeli motoru falan hep satışa koyacağım arkadaşlar. Şu balya şeyini, balya makinesini falan şeye satayım. Ben onları demeyi unuttum onu. Vallahi yüz seksen sekiz isterse yüz seksen sekizi de vereceğim. Şöyle tak tak şöyle.
Bakalım. Şöyle gidelim hızlıca. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazın. Valla bir gidelim. Ben eşyalar. Tüm her şeyi buraya getireyim arkadaşlar, öyle konuşalım. Evet arkadaşlar, ben tüm her şeyi sattım. Gördüğünüz üzere yüz seksen sekiz ilana falan koydum. Buraya getirdim koydum. Yıkattım. Yaptırdım hem T R altıyı arkadaşlar. Valla T R altıyı da koyacağız yakında. Ramorko, biçeri falan koyacağım. Balya makinesini falan tüm her şeyi sattım. İnekleri, balyaları, tüm ne varsa eşya sattım. yüz seksen sekizin şeyini falan anlaştık. Verdi. Aldım parayı falan. iki yüz lira. iki yüz aldım. üç yüz bin falan vardı bende, sattım. Diğer şeyler falan. iki yüze bunu aldım. beş yüz otuz bin liram var. Bunu da götüreceğiz. Yani daha parasını almadım. Alacağım daha doğrusu. Pardon arkadaşlar. dört yüz bin aldıydım ben. dört yüz al sattım. beş yüz bin oldum. Balya falan şeyini falan sattım. Valla artık şimdilik bunu verme zamanı geldi. Küçük motordan gidiyor. Valla arkadaşlar bir şeyler satayım, şeyini alayım, parasına geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım paramı. yedi yüz yetmiş bin liram var. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hemen eve gidelim. Videoyu evde sonlandıralım. Vallahi bir mutsuz değilim yüz seksen sekiz gittiğine. Vallahi bayağı bir şey yaptı onunla ya tam. Vallahi hemen gördüğünüz üzere tüm her şeyi sattım. Bizim neydi? Altılı pulu falan sattım. Satacağım. Satmış mıydım hiç hatırlamıyorum. Vallahi bilmiyorum. Ama koyup hazırlıyorum. Motoru da zaten bayağı bir şey yapmış. Ben bazı şeyler satacağım arkadaşlar. İlana koyacağım. Bugün gelecek. Vallahi bir tane de soracağım. O alır belki benden. Bu videomuzun da. Şöyle, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoyla yakında oluruz inşallah. Bay bay.